Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Paraf yayınlarından bir soru var. İnsülin ile ilgili. Diyor ki kan şekerinin düzenlemesine işlev yapan ve kan şekerini düşüren diyor hormon ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar önce e, insülin ne yapıyor bir bakalım. Diyelim ki şurası bakın e, kan damarımız, kılcal damar. Kanda ne var arkadaşlar? Glikoz var. İnsülin ne yapıyordu arkadaşlar? Reseptöre bağlanarak e, glikoz kanalının açılmasını sağlıyor ve kandaki glikoz ne yapıyor bu şekilde? E, dokuya geçebiliyor değil mi? Bu şekilde ne yapmış oluyor arkadaşlar? Kan şekerini azaltmış oluyor. Yani azaltmış derken normale indirmiş oluyor diyebiliriz. İnsülin hormonu arkadaşlar protein yapılı bir hormondur ve reseptöre bağlanarak dediğimiz gibi böyle bir etki gösteriyor diyoruz. Şimdi bakalım diyor ki pankreasın beta hücrelerinden salgılanıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar pankreasta Langerhans adacıkları var. Bu Langerhans adacıklarındaki alfa hücrelerinden glukagon salgılanıyor. Beta hücrelerinden de arkadaşlar insülin salgılanıyor diyebiliriz. Arkadaşlar bu doğru oldu o zaman. Yağ dokuda diyor yağ yapımını uyararak depolanmış yağ miktarını artırır. Arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi kandaki glikozun dokuya geçmesini sağlıyor ya. E burası yağ doku olamaz mı? Olabilir. E yağ dokuya geçtiği zaman glikoz, glikozun fazlasını biz ne olarak depoluyoruz? Tabii ki yağ dönüştürerek depoluyoruz değil mi? E bunu da söyledik. Karaciğer üzerinde glikojen yapımını artırır. E kandaki glikozu dokuya geçiriyor. E bu doku karaciğer olamaz mı? Olabilir. E karaciğer arkadaşlar glikoz geçerse kandan karaciğer ne yapar bunu? Glikojen şeklinde depolar. E bunu da söyledik o zaman. Birçok hücrede glikozun enerji eldesine kullanılabilmesini sağlıyor. Yani kandaki glikozun dokulara geçmesini sağlayarak bunun dokulara kullanılabilmesine imkan sağlıyor diyebiliriz. Glikozun diyor böbreklerde gerçekleşen geri emilimini azaltır. Arkadaşlar şöyle bir bakalım hemen. Diyelim ki böbrekte şu glomerulus kılcalları, şurası Bowman kapsülü, devamında proksimal tüp var. İndi çıktı Henle kanalı, distal tüp, sonra ne oldu? İdrar toplama kanalı. Şimdi burada ne oluyordu arkadaşlar hatırlarsanız? Kan basıncının etkisiyle glomerulus kılcallarından e, Bowman kapsülüne e, hücrelerinden geçebilen maddeler geçiyor. Bunun arasında glikoz da var değil mi? Glikoz süzüldükten sonra ne oluyor? Proksimal tüpten glikoz, aminoasit gibi organik monomerlerin tamamı geri emiliyor sağlıklı bir insanda. Ve sağlıklı insanda ne olmuyor arkadaşlar? Devamında idrara gidiyor ya buradaki e, bileşim. İdrarda ne olmaz arkadaşlar? Sağlıklı insanlarda glikoz olmaz. Glikoz olmaz. Dolayısıyla insülin arkadaşlar kan şekerini azaltıyor. Glikozun böbreklerde geri emilimini azaltır diyemeyiz. Yani bizim kan şekerimiz normale nasıl iniyor? Biz bunu idrarla atarak normale indirmiyoruz sağlıklı bir insanda. Ne yapıyoruz bunu arkadaşlar? İşte glikojen olarak depoluyoruz. İşte yağ dönüştürüp depoluyoruz falan filan.
Kimin idrarında arkadaşlar glikoz olur? Şeker hastasının arkadaşlar idrarında glikoz olur. Onlardaki durum ne? Kan şekeri fırlamış, e, dokuya geçemiyor yani ve kan şekerini azaltmak için böbrek ne yapıyor? E, idrara glikoz e, veriyor diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki geri emilimin üzerinde insülinin herhangi bir fonksiyonu yoktur diyoruz. Cevabımız Edirne olacak.